Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte iki örnek üzerinden anlatacağım. 28 tane zincir çekiyoruz. Hepinize kolay gelsin. İpimizi bu şekilde çapraz yaptık. İçinden bir ilmek alıyoruz ve çekiyoruz. İlk sıkılama zincirimiz bu şekilde ve bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde 28 tane zincir çekiyoruz. 28 zincirimizi bu şekilde hazırladık. 28. zincirimizi tuttuk. 1, 2 zincir daha çekiyorum. Çok sıkı olmayan. Bir kez doladım. İster buradan, isterseniz hemen arka taraftan bu şekilde de iki tane atlayarak 28. zincirimizin bu kısmından başlıyoruz ikili trabzanlarımızı yapmaya. Bir kez doluyoruz. Hemen sonrasına iki defa da çekiyoruz. Bir kez doladık. Her ters görünen noktadan bir defa geçerek 28 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Sıramızın sonuna kadar, zincirlerimizin sonuna kadar trabzanlarımızı yaparak devam edelim. 28 tane ikili trabzanımızı yaptık. Çıkış zincirimizi saymıyoruz. İkili trabzanlarımızı sayıyoruz. Bir zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Hemen ilk noktaya bir tane sık iğne, ikinci noktaya bir sık iğne daha yapıyoruz. Bir kez doladık. 1, 2, 3. trabzanımıza bu şekilde girdik. İki defa da çektik. Yine aynı şekilde hemen yanındaki trabzanımıza boşluktan ipimizi çekiyoruz.
Ve iki tane sarmaş dolaş tekniğiyle ikili trabzan yapmış olduk. 1, 2 atlıyoruz. Bu şekilde de bakabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptık. Bir zincir, bir tane atlıyoruz. Bu noktadan başlayarak 4 tane sık iğne daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Buradaki aradaki zincirimiz pek gözükmüyor ama daha sonraki sıralarda belli olacak. 2 tane sık iğne, 2 tane sarmaş dolaş, 4 tane sık iğne, bir zincir, bir atladık ve 4 tane sık iğne yaptık. Ve hemen buradaki trabzanımıza 2 tane sarmaş dolaş tekniğiyle ikili trabzan, yanındakine 1, 2 defa da çekiyoruz. Hemen bu trabzanımızın üzerine sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 sık iğneden sonra bir zincir, bir tane atlıyoruz ve 4 tane sık iğne yapıyoruz. Birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. 2, 3, 4. Bir kez doluyoruz. Hemen buradaki trabzanımıza iki defa da çekiyoruz. Bir kez dolayıp hafiften çektik. Son iki tane sık iğnemizi de yaparak sıramızı tamamladık. Birinci sıramız bu şekilde. Arkaya dönüyoruz. Sıramızın tamamını sık iğne yapacağız. Zincir çektiğimiz kısma da bir sık iğne yapacağız. Her noktaya bir kez batıyoruz. Arka tarafta herhangi bir işlem yok. Sadece zincirimizin olduğu noktaya boşluğa batıyoruz.
İplerim bir de birbirine girmese. Burada bir tane atlamıştık. Bunun üstü zincirimizin olduğu nokta, boşluğa giriyoruz. Ve diğer kısımlar sadece sık iğne. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Bir zincirle üst sıraya çıkıyoruz. Yine ilk iki tane düz sık iğne, bir kez doluyoruz. Bu kez buradaki çubuklarımızın arkasından giriyoruz. Boşluktan girdik, biraz uzattık. Bir, iki defa da kapattık. Tekrar bu ikili grubumuz örgümüzün sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Kenar kısımlarda aynı şekilde. Bu noktada hemen bu şekilde de bakabiliriz. Arka taraftan 1 2 1 2 sık iğnemizi yaptık. Bir kez doladık. Burada atladığımız iki sık iğnemizi yaptık çubuklarımızdan sonra bir kez doladık. Burada bir zincirle atladığımız bir tane sık iğnemiz vardı. Tam onun tepesine bu şekilde batıyoruz. İlmeğimizi buradan çektik. Pardon, buraya bir iki defa dolayacağız. Bu noktadan giriyoruz. Tığımızı bu şekilde aldık. Biraz çektik. 1 2 3 defa da kapattık. Buradan bir tane atlıyoruz. Hemen bu noktaya geçtik. 1 araya bir zincir atladık. Bir sonraki uzun V'mizi bu noktaya yapacağız. Bir tane yaptıktan sonra iki defa doladık. Buradaki noktaya bir kez daha batıyoruz.
İlmeğimizi alırken bu kısma dikkat edelim. Sadece buradaki sık iğnemizin tepesinden alacağız. Çektik. 1, 2, 3. Ortada 1, 1 sık iğne ve bir zincirimiz var. Atladığımız bir noktamız. Ve 2 tane sık iğne yapacağız. 1, 2. Buradaki biri atlıyoruz bu noktanın. Umarım düzgün anlatabiliyorumdur. Kafanızı karıştırmadan anlatmaya çalışıyorum. Tekrar doladık. Bu noktaya batmıyoruz. Aşağıdaki çubuğumuzu boşluktan sardık ve iki defa da çektik. Tekrar boşluktan giriyoruz. Hafif uzattık. İki defa da çektik. 1, 2 ve 3. noktaya battık. Bu şekilde de hizalayabilirsiniz. Tekrar 1, 2 sık iğne, 1, 2 defa doladık. Buradaki atladığımız noktaya bir zincir çekmiştik. Bu noktaya bu şekilde battık ve 3 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3. Bir tane sık iğne atlayıp hemen bu noktaya batıyoruz. Bir zincir atladık. Hemen sonrasına bir sık iğne, tekrar 1, 2 defa doladık. Geri dönüp buradaki noktadan tığımızı geçiriyoruz ve ipimizi arka taraftan alıyoruz. Bu şekilde bakabilirsiniz. Birini atlıyoruz ve hemen sonrasındaki iki noktaya iki sık iğnemizi yaptık, doladık ve sıramızı tamamlıyoruz. Son iki sık iğnemizi de yaptık. Bir zincir döndük. Hemen ilk noktamıza sık iğnemizi yaparak devam ediyoruz. Bir zincir olarak atladığımız noktalara boşluktan birer sık iğne yapıyoruz.
Diğer kısımlar sadece sık iğne olarak yapılacak. Atladığımız zincir kısmı bu noktada, burayı boşluktan girip alıyoruz. Ve diğer kısımları da aynı şekilde sık iğne yaparak devam ediyoruz. Arka sıramızı sık iğne olarak tamamladık. Sadece burada atladığımız zincirleri boşluğa batarak sık iğnemizi yaptık birer tane. Tekrar dönüyoruz. Bu kısımlardaki işlemlerimiz değişmiyor. İki tane çubuk sağında ve solunda hep iki tane sık iğnemiz olacak. Yine burada da aynı şekilde. Sadece bu kısmı yaparken bu şekilde bir atraksiyonumuz var. Bu kısmı yapıyorum. V'mizin olduğu noktaya kadar iki sık iğne, iki tane çubuğumuz ve iki tane sık iğnemiz. Bu kısımlar hiç değişmeden bu şekilde devam edecek. Bu noktada tekrar 1, 2 defa dolayacağız ve buradaki boşluğun altındaki noktamıza bu şekilde giriyoruz ve 3 defa da yukarı çıktık. Arada 3 tane sık iğne olması gerekiyor. Bir tane atladık. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. Birinci sık iğnemiz, ikinci ve üçüncü. Aradaki nokta atlanacak. Bir zincir atladık ve sonrakine geçtik. Aradaki 3 sık iğnemizin birine zincir çektik ve tekrar bir iki kez doladık. Yine aynı buradaki noktaya bu kısımdan girdik. İlmeğimizi çektik ve 3 defa da 1, 2, 3. Bu şekilde daha kolay olur diye arka taraftan gösteriyorum. Sık iğnemizi atlıyoruz ve bu noktaya batıyoruz. 1, 2 tane sık iğnemizi yaptık. Bir kez doladık. Çubuklarımız hep aynı şekilde ilerleyecek. Yine iki tane sık iğne ve ortadaki V'mizi yapıyoruz. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Örneğimizin anlatımı bu kadar. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım Abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. Bir zincir, bir kez atlıyoruz. Bir sık iğne. Tekrar iki defa doladık ve yine aynı noktadan girip ipimizi çektik. 1 2 3 kapattık. Yine buradan bakarak bir tane atlıyoruz ve iki tane sık iğne. 1 2 çubuklarımızı da yapıyoruz. İki sık iğnemizi yaptıktan sonra sıramızı tamamlamış oluyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Güle güle, iyi günlerde kullanın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, kolay gelsin.